Özellikle Sarıyer'de Edip hocamız inanılmaz çalışmalar yapıyor. İşte gençlerimiz aramızda da varlar. Onları kurtarmak için kendini ortaya koydu. Biz dedik ki hocam böyle bir çalışma yapıyoruz, elini taşın altına koyman lazım. O dedi ki mesele gençlerimizse elimi değil yüreğimi taşın altına koyarım. Allah kendisinden razı olsun. İnanılmaz çalışmalar yapıyor. Onu yalnız bırakmayın, olur mu? Uyuşturucu bağımlısı anne ve babanın yeni doğan bebeği de bağımlı olarak doğuyor. Yani ne demek bu? Bağımlılıklar sadece kullanan kişiyi etkilemiyor. Sadece çevresini etkilemiyor. Yeni doğan bebeği bile etkiliyor. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah bir sonraki iftarda tekrar belki daha büyük salonlarda Rabbim bizlere buluşmayı nasip eder diyorum.